Katil İsrailliler ilk kıblegahımız olan Mescid-i Aksa'yı işgal etmiş durumdadırlar. Oradaki direnen Müslüman kardeşlerimizi şehit etmektedirler. Biz de Türkiye olarak tüm Türkiye'de bu direnişin bir sembolü olarak gıyabi cenaze namazı kılacağız.
Muhakkak her can ölümü tadacak ve sonra bize döndürüleceksiniz. O ki Rabbimizin ayet-i kerimeyi açık, hepimiz anlıyoruz. O ki bu canı vereceğiz. Niçin ezan için, niçin vatan için, niçin dinimiz için verilmeyelim ki? Şimdi belki oraya elimiz ulaşmıyor. Ama bizim burada da yapacağımız şeyler var. Allahu Ekber! Allahu Ekber! Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Biz bütün İslam alemine birlik beraberlik istiyoruz. İşte Müslümanlar bir araya gelmesi lazım. Yani bu bir aziz mübarek günü, yani Ramazan günü çok üzüldük. Yani nasıl diyeyim size? Ya duygularımız yani biraz kabarmış herhalde. Şimdi fazla da konuşamıyorum. Ama Cenab-ı Allah tüm Müslümanlara birlik beraberlik nasip etsin. İnşallah kafir topluluklarına karşı da Müslümanlara yardım etsin inşallah.